Bu mezarda kasabamızın önemli şahsiyetlerinden Ahmet Mustafa Efendi, namı değer Hacı Telgraf e, ve eşi yatıyorlar. E, Hacı Telgraf e, bizim için çok önemli. E, rivayete göre Sultan ikinci. Abdülhamit zamanında sarayda çalışmış kendisi. Sarayda telgrafçı başı, telgrafçı e, olarak çalışmış. Bu kasabanın e, iki ucunu birbirine bağlayan köprüyü de e, kasabamıza yaptırmış bir şahsiyet. Köprüden bahsedeyim. Köprünün yapımına bin dokuz yüz dokuz yılında başlanmış ve bin dokuz yüz on dokuz yılında köprü tamamlanmış. Yani yaklaşık on yıl sürmüş. O dönemki teknolojiyle, o dönemki imkanlarla ancak on yılda bitirilebilmiş dolma bir köprü. Ve bu sayede kasabalılar, kasaba halkı kasabanın diğer yakasına çok rahat ulaşım, araçlarla ulaşım sağlamaya başlamış. Köprünün yapımı için Hacı Telgraf bizzat kendisi e, uğraşmış. Kendisi de köprünün hem inşaatında çalışmış hem de maddi olarak bu köprünün yapımına e, büyük katkıda bulunmuş. Hatta rivayete göre e, parası bittiğinde, köprü için imkan kalmadığında kendi e, Ortahisar'daki bağlarını, bahçelerini satarak yine bu köprüye harcamıştır. Mezarı da o yüzden e, burada yer alıyor. Eşiyle beraber e, vasiyeti üzerine buraya gömülmüş.
Peki yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor mu başka?
Evet, e, kasabamıza gelen e, turistlerin çok ilgisini çeken bu mezar, e, başında bulunan kitabe sayesinde bilgi e, ediniyorlar turistler.